Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte patatesli bezelye yemeği yapacağız. Haydi malzemelerle beraber başlayalım. Evet, malzemelerimiz bugün Berk Usta bana yardım edecek. Malzemelerimizi sayalım Berk. Bu bir adet büyük boy patatesim var.
Patates.
2 adet küçük boy olduğu için soğanım var.
Bir tane de salça var.
1 yemek kaşığı salçamız var ve bezelyemiz, konserve bezelyemiz var.
Bir tane de bezelye var.
Haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi
Şimdi yağ atacağız.
göz kararı 1-2 yemek kaşığı yağımızı atıyoruz ve soğanlarımızı küp küp doğramıştık arkadaşlar. Ocağımızın altını çalıştırarak, evet dökebilirsin.
Ben dökeyim mi anne?
Küp küp doğradığımız soğanlarımızı içine döküyoruz.
Şimdi karıştıracağız.
Bir müddet soğanlarımızın pembeleşmesini sağlayacağız. Pembeleşince diğer malzemelerimizi üzerine ekleyeceğiz. Evet arkadaşlar, soğanlarımız pembeleşti.
Şimdi karıştıracağız.
Ve şimdi bir yemek kaşığı salçamızı üzerine, içine ilave ediyoruz.
Evet.
Ve şimdi de birazcık salçamızı kavuralım, karıştıralım.
Karıştıracağız.
Evet.
Çok.
Kavrulan salçamızın üzerine küp küp küçük küçük doğradığımız patateslerimizi de ekliyoruz. İsteyen olursa buna küp doğranmış havuç da çok güzel oluyor. Ama biz yemekte havucu çok sevmediğimiz için bu şekilde sade yapıyoruz. Biraz bu şekilde patatesleri kavutturacağız. Arkasından suyumuzu ilave edeceğiz. Bezelyemizi en son koyacağız. Çünkü bezelyemiz haşlanmış olduğu için, eğer sizin bezelyeleriniz haşlanmış değilse, çiğ bezelyeden yapacaksanız patatesi, havucu ve bezelyeyi aynı anda atıp su vermenizi tavsiye ederim. Ama benim bezelyem pişmiş olduğu için pişmesine, yani ocaktan almama bir 7 dakika 8 dakika kala bezelyelerimi ekleyeceğim ve bezelyelerin salçalı sosla beraber özleşmesini sağlayacağım. Eğer etli yapmayı düşünüyorsanız arkadaşlar, kuşbaşı etleri salçayı kavurduktan sonra içine ekleyip kavurabilirsiniz. Ondan sonra patatesi, soğanı, havucu ve bezelyeyi koyabilirsiniz. İsterseniz kıymalı yapabilirsiniz. Bu yemeğin ucu açık bir yemek. Kıymalı yapabilirsiniz, tavuk etli yapabilirsiniz.
Bir sürü çeşidi var.
Kuzu, evet, kuzu etli yapabilirsiniz. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz. Önemli olan sizin damak zevkinize kalmış. Ben bezelye sevmediğim için bezelye koymuyorum ve patatesi bir müddet böyle kavuracağım.
Patatesleri kavurdum bir müddet ve
Birazcık kaynar su dökün. Anne, çok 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 korkutucu.
kaynar, değil mi? Evet. Şöyle üzerine geçecek kadar kaynar suyumuzu ekledik.
Patates de altta kaldı.
Evet, patatesler içinde şu anda yüzüyorlar. Ve biraz patateslerin pişmesini bekleyeceğiz. Patatesler pişince bezelyelerimizi ilave edeceğiz.
Şimdi tuz dökeceğiz.
Biraz damak zevkimize uygun olarak tuzumuzu ilave ediyoruz.
Siz isterseniz başka bir şey de katın. Ne katabilir belki anne tuzla başka?
Sadece tuz atılabilir. Yemek yerken belki pul biber atılabilir. Bu şekilde karıştırıyoruz ve kapağımızı kapatacağız.
Patates yemeği gibi oldu. Patates.
Evet arkadaşlar, kapağımızı kapatıyoruz ve kendi halinde kısık ateşte biraz pişmesini sağlıyoruz. Evet arkadaşlar, ara ara yemeğimizi bu şekilde karıştırıyoruz ve patateslerimizin durumuna bakıyoruz. Patateslerimizin biraz daha pişmeye ihtiyacı var arkadaşlar. Biraz daha bir 5-10 dakika daha pişirip üzerlerine bezelyeyi ekleyeceğiz. Toplamda 40-45 dakikada pişiyor arkadaşlar ama eğer bezelyeleriniz dediğim gibi hazır konserve ise, patatesleriniz de hazır konserve ise siz bunu tabii daha kısa sürede yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, patateslerimize baktık. Patateslerimiz pişmişler. Şu şekilde yine size göstereyim. Gördüğünüz gibi hemen üzerine süzüp yıkadığım bezelyelerimi döküyorum. Bu şekilde biraz karıştıralım. Suyu gözüme benim az geldi. Biraz daha su ilave ediyorum. Ve artık kaynamaya bırakacağız. Birazcık bir 5-10 dakikada, 10 dakika bile değil, 5 dakika kadar güzelce birbirleriyle özleştirsinler. Ondan sonra altını kapatacağız. Yemeğimiz hazır olacak. Evet arkadaşlar, 5 dakika sonra altını kapattım. Gördüğünüz gibi suyu da kıvamı da çok yerinde. Sizler de evde bu şekilde patatesinizi bezelye yemeğiyle değerlendirebilirsiniz. Dediğim gibi içine et ve kıyma da koyabilirsiniz. Tavuk eti de olur. Ben bu şekilde sade sevdiğim için bu şekilde yaptım. Kanalıma abone olmayı ve beğen tuşuna basmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.